Sevgili gençler merhabalar. İsmet Hoca ile on birinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı sınavlarına hazırlıklara devam ediyoruz. Kimyasal tepkimelerde enerji on yedinci ve son videomuzdayız arkadaşlarım. on yedinci dersimizde ne demişiz? Bağ enerjisi. İki atom arasındaki kimyasal bağı koparmak için verilmesi gereken minimum enerjiye bağ enerjisi denir. Bağ kırılması endotermik ama bağ oluşumu ise egzotermik bir olaydır. Arkadaşlar burada bir tepkimeye örnek vermişiz. A iki molekülü ile B iki molekülü tepkimeye girmiş, iki tane A B molekülü oluşmuş. A iki molekülünde A'lar arasında ne olmuş arkadaşlarım? A'lar arasında tekli bağ var. Şurada olduğu gibi. B iki molekülünde de B'ler arasında te- tekli bağ var. Ama A B arasında dikkat ediniz. Burada ürünlerde ise A ile A ya da B ile B arasında değil, A ile B arasında bağ var. O zaman A ile B arasındaki bağın oluşabilmesi için öncelikle A A arasındaki bağın ve B B arasındaki bağın kopması, ardından A ile B arasında bağ oluşması lazım. Bu yüzden bu tepkimenin ısısını yazarken ne yapmalıyız? Tepkime ısısı ne olmalı? A ile A, A arası ve B B arası bağı kırmak için gereken enerjiden, bağ oluşurken A ile B arasında bağ oluşurken açığa çıkan enerji arasındaki farka eşit olacaktır. Bu yüzden tepkime ısısı nedir arkadaşlar? Kırılan bağ eksi oluşan bağ şeklinde ifade edilir. Arkadaşlarım gelelim konuyla alakalı birkaç örnek çözelim. Örneğimizde bazı bağlar ve bağ enerjileri verilmiş. Yukarıda bağ enerjisi değerlerine göre aşağıdaki tepkimenin delta H değeri kaç kilojül bölü mol'dur? Arkadaşlar girenler kısmına bakıyorum. Girenler kısmında H iki var. Yani iki tane hidrojen atomu. Bakıyorum yukarıda bağ enerjileri verilen tepkimede iki tane H arasında ne var? Tekli bağ. O zaman H H arasındaki bağımız tekli bağ. Artı florlar arasındaki bağımız da tekli bağ. F F. H F arasındaki bağımız da arkadaşlarım nedir? Yine tekli bağdır. O zaman delta H'ımız neydi? Kopan, e, kırılan bağların enerjisi. H H'ın enerjisi ne? yüz kırk. yüz kırk artı florların arasındaki bağın enerjisi yüz altmış. Eksi iki çarpı hidrojenle flor arasındaki bağın enerjisi ne arkadaşlarım? beş yüz altmış. Hemen bu işlemi yapalım.
üç yüz kilojül burası yaptı. Burası da bin yüz yirmi yapar arkadaşlar. Arkadaşlarım o zaman delta H değerimiz ne olur? Eksi sekiz yüz yirmi kilojül olur. Doğru cevabımız bu şekilde olur. Gelelim konuyla alakalı ikinci bir örneğimize arkadaşlar. Yine bağlar ve bağ enerjileri verilmiş arkadaşlarım. Bakınız bağlarımız şurada. Karbon hidrojen arası tekli bağ, klor klor arası tekli bağ, karbon klor tekli bağ, hidrojen klor tekli bağ. Ve bu bağların enerjileri de direkt karşılarında verilmiş. Arkadaşlarım gelelim tepkimemize. Yukarıda bağ enerjisi değerlerine göre aşağıdaki tepkimenin delta H'ını sormuş. Tepkimemiz C H dört. C H dörtte merkezi atomum karbon. Kaç tane hidrojen bağlı? dört. Karbonla hidrojen arasındaki bağlar ne? Tekli bağ. Hemen karbona dört tane hidrojen bağı bağladık. Arkadaşlar bu aynı zamanda ne anlamına gelir? Karbonla hidrojen arasındaki tekli bağdan dört tane var deriz. O zaman delta H'ımız eşittir. Artı dedik dört C L iki. Klorlar arasında nasıl bağımız var arkadaşlar? Tekli bağ. O zaman dört tane klor klor tekli bağımız var. Artı dört çarpı klor klor tekli bağımız. Arkadaşlar bu bunlar kopması gereken enerji. O, e, tepkime oku yerine ne yazdık? Eksi yazdık. Burada da arkadaşlarım karbon e, merkezi atom karbona kaç tane? dört tane klor bağlı. dört klor bağlı. Hemen dört tane klorumuzu çizdik. Bunu ifade ederken ne diyeceğiz? dört tane karbon klor arası bağ. Artı dört tane arkadaşlarım hidrojen klor arasındaki bağımızda dikkat edin tekli. dört tane hidrojen klor arasındaki bağımız. Hemen bağ enerjilerini de yerine yazıp işlemimizi yapalım. dört çarpı karbon klor, karbon hidrojen arasındaki bağımız arkadaşlar dört yüz. Bağ enerjimiz dört yüz. Artı dört çarpı karbon klor arası, klor klor arasındaki bağımız yüz elli. Eksi dört çarpı karbon klor arasındaki bağımız beş yüz. dört çarpı beş yüz. Artı dört çarpı hidrojenle klor arasındaki bağımız altı yüz. Yine işlemimize devam ediyoruz. Delta H'ımız bin altı yüz artı altı yüz eksi iki bin artı iki bin dört yüz. Buradan arkadaşlar ne yapacaktır? iki bin iki yüz eksi dört bin, e, dört bin dört yüz yapacaktır. iki bin iki yüzden dört bin dört yüzü çıkardığımız zaman ne olacak? Eksi iki bin iki yüz kilojül olacaktır. O zaman cevabımız iki bin iki yüz kilojül olur. Arkadaşlarım gelelim dördüncü sayfamıza. Dördüncü sayfamızda ne demişiz? Tepkime ısılarının toplanabilirliliği. Tepkime ısılarının toplanabilirliliği yani Hess yasası. Birçok tepkimenin toplanmasıyla elde edilen tepkimelerde elde edilen tepkime ısısına toplan, toplanan tepkimelerin ısıları toplamına eşittir. Buna Hess yasası ya da tepkimenin toplanabilirliliği denir. Arkadaşlar bir tepkime birden çok tepkimenin toplamından oluşuyorsa o tepkimenin ısısı da birçok tepkimenin ısıları toplamına eşittir. Peki biz Hess yasasından faydalanabilmek için ne yapacağız? Hess yasasının uygulamalarında aşağıdaki özelliklerden yararlanacağız. Bir tepkime ters çevrilirse tepkime ısısının işareti değişir. Artı ise eksi, eksi ise artı olur. Bir tepkime bir sayı katsayı ile çarpılır ya da bölünürse aynı o katsayı ile tepkime ısısı da çarpılır ya da bölünür. Tepkimeler toplandığında tepkime ısıları da ne olur? Toplanır. Bunu bir örnekle açıklayalım sevgili canlar. Yukarıdaki denklemlere göre aynı koşullarda gerçekleşen tepkimenin delta H değeri kaçtır? Arkadaşlar bakınız. Şurada istenen bir tepkime var. Bu tepkime üstte iki tepkime vermiş, onlardan faydalanıp bulacağız. İstenilen tepkimenin girenler kısmında iki tane kükürt katısı var. İki kükürt katısı hangi tepkimede var arkadaşlar? İkinci tepkimede. Ee, ikisinde de girenlerde çok güzel ama üsttekinin katsayısı bir iken istenilen tepkimenin iki. O zaman biz ne yapacağız? Üstteki tepkimemizi iki ile çarpacağız. Hemen çarpıp aşağıya indirelim. iki tane kükürt katısı artı girenlerde ne var? iki O iki gazı iki ile çarptık tabii. Ve ürünlerimizde ne oldu arkadaşlarım? iki tane S O iki gazı oldu. Tepkime ısısını da ben iki ile çarptığım zaman ne olacak arkadaşım? O zaman eksi bin yüz kırk kilojül olacaktır.
<coughs> Özür diliyorum arkadaşlarım. İstenilen tepkimenin ürünlerine bakıyorum. İki tane S O üç gazı. S O üç gazı birinci tepkimede var. Ama girenler kısmında. Bizde ise ürünler kısmında. O zaman tepkimeyi ters çevireceğiz. Bizde istenilen tepkimede katsayısı iki. Bu tepkimede bir. O zaman ters çevirip iki ile çarpacağız. Yani eksi iki ile çarpacağız. Eksi iki ile çarpmak demek önce ürünlerle girenlerin yerini değiştirmek demek. Ürünlerde S O iki ve O iki var. Onların katsayılarını biz iki ile çarptığım zaman çarparsak iki S O iki gazı artı O iki gazı, girenlerde iki S O üç gazı. Ve bizim delta H'ımız artıydı, eksi oldu. iki ile de çarptık, dört yüz kilojül eksi dört yüz kilojül etti. Şimdi ben bu iki tepkimeyi taraf tarafa toplayayım sayın arkadaşlar. Ben bu iki tepkimeyi taraf tarafa toplarken dikkat edin. Birinci tepkimenin ürünleri ile ikinci tepkimenin girenlerinde aynı madde var ve katsayıları eşit, birbirini götürür. Girenler kısmında iki kükürt katısı artı iki oksijen e, O iki gazı olacaktı. iki yazmayı unutmuşuz. iki O iki, altta da bir O iki var. Toplarsak kaç O iki edecek arkadaşlarım? üç O iki gazı. Tepkime oku. Ürünlerde sadece ne oldu? iki S O üç gazı oldu. Delta H'larını toplarsam eksi bin beş yüz kırk kilojül eder. İşte bizim tepkimemizin enerjisi bu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İstenilen tepkimeden yürüyüp tepkimede tepkime ısısını buluyoruz. Arkadaşlar gelelim farklı bir soruya. Yukarıda denklemlere göre aynı koşullarda gerçekleşen aşağıdaki tepkimenin delta H değeri kaç kilojüldür? Arkadaşlar istenilen tepkimeye bakıyorum. dört N H üç. N H üç hangi tepkimede var? Birinci tepkimede ama katsayısı iki. Her ikisinde de girenlerde, bu yüzden işimiz kolay. Sadece iki ile çarpıp tepkimeyi aşağıya olduğu gibi indiriyorum. Ama burada şunu yapıyorum. Şurada enerjimiz girenler kısmında. Ben bunu şuraya yazıyorum. Delta H girenlerde olduğu için artı doksan kilojül. Artık buradan aldık, buraya yazdık. Şurada da yine beş yüz yetmiş. Bu beş yüz yetmişi şuraya yazalım. Girenlerde olduğu için artı beş yüz yetmiş kilojül olarak yazdım. Birinci tepkimeyi aşağıya indiriyorum. iki ile çarptım N H şu dört N H üç gazı. Tepkime oku. Ürünlerde N iki var. iki ile çarptık. iki N iki gazı artı altı H iki gazı etti. Delta H'ımız artıydı. Dokunmadık. iki ile çarptık. yüz seksen kilojül etti.
Gelelim arkadaşlarım ürünler kısmına. Ürünler kısmında altı tane H iki O sıvısı var. H iki O sıvısı ikinci tepkimede var ama girenler kısmında. O zaman biz ikinci tepkimemizi eksi üç ile çarpacağız. Eksi ile çarpmak neydi? Önce ürünleri yazmak. Ürünlerde H iki var. üç ile çarptık. altı H iki gazı. Artı O iki ile çarptık. üç O iki gazı. Tepkime okumuz arkadaşlar ne olacak? altı H iki O sıvısı. Ve arkadaşlarım biz bin beş yüz yetmişi üç ile çarptığımız zaman bin beş yüz yetmişi hemen üç ile çarpalım arkadaşlar. Ee, pardon beş yüz yetmişi beş yüz yetmişi üç ile çarptığım zaman ne olacaktır arkadaşlarım? bin yedi yüz on ama işareti artıydı, ne olacak? Eksi. Eksi bin yedi yüz on kilojül olacak. Şimdi ben bu iki tepkimeyi taraf tarafa toplayayım. Ben bu iki tepkimeyi taraf tarafa toplarken ürünler ve girenlerde aynı tür olan ve katsayıları aynı olan maddeler birbirini götürdü. Artık girenler kısmımızda dört tane N H üç gazı, ikinci tepkimemizde de üç tane O iki gazı kaldı. Sonra tepkime oku. Birinci tepkimenin ürünlerinde iki N iki gazı artı ikinci tepkimede de altı tane H iki O sıvısı kaldı. Ve ne diyoruz arkadaşlar? Delta H diyoruz eşittir. bin beş yüz yetmiş eksi bin beş yüz yetmiş artı yüz seksen ne yapar? Eksi bin beş yüz otuz kilojül yapar. Dikkat ediniz, benim bulduğum tepkimenin girenler ile ürünleri istenilen tepkime ile aynı. O zaman o tepkimenin delta H'ı burada. Eksi bin beş yüz otuz kilojül yapar. Arkadaşlar ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler.